Gebze ailesi iftarda buluştu. Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ, Gebze Belediyesi'nde çalışan personelleri iftar yemeğinde ağırladı. Başkan Büyükgöz'ün yanı sıra iftar yemeğine belediye başkan yardımcıları Dursun Ali Arslan, Selamet Güner, Muhammed Dinç, Remzi Şeker, Sedat Çelik, Yusuf Burkut, belediye birim müdürleri ve personelleri katıldı. Emekliye ayrılan personellere de birer teşekkür plaketi takdim eden Başkan BÜYÜKGÖZ, mesai arkadaşlarımızla aynı sofrada iftar açmanın mutluluğunu yaşıyoruz ifadelerini kullandı.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
İftarımızı beraberce açma programını inşallah bu sene tekrar etmiş olacağız. Öncelikle teşrif edip gelen tüm mesai arkadaşlarıma ben yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Ailenizle, çoluk çocuğunuzla hep beraber sağlık, sıhhat, huzur içerisinde eriştiğimiz bu Ramazan'ı inşallah bereketiyle, rahmetiyle, mağfiretiyle bizi kuşatan bir atmosferde yaşar, idrak eder ve nihayetinde yine ailemizle, dostlarımızla hep beraber ülkemizin mutluluğu daha da artsın duygu ve düşüncesiyle bayrama bizi eriştirir Rabbimiz.